Evet arkadaşlar selamlar. Minecraft Flat'e devam ediyoruz şu anda. 3. bölüme geldik herhalde. Bölümün en zor kısmı muhtemelen burası olacak. Çünkü etrafta çok fazla slime var. Köylü götürmeyi deneyeceğiz. Tekneyle beraber. Hadi bakalım. Birinizin binmesi lazım. Şimdi asıl mesele işte dediğim gibi bunları götürmek. İki tane götürsem yeterli. Şeylere yani bir bakalım çok zor olursa. Lan slime'a da ölmeyiz herhalde ya. Ha? Çok uğraştıracak olursa iki tane köylü de bırakırım. Yoksa 5 tane köylü denerim ama çok uğraştıracak gibi de duruyor. Tamam. Artık sağlı sollu bir şekilde götüreceğiz bunları ya. Şu orta boy herhalde. Tamam, şu anda yol açık görünüyor. Biz ne kadar hızlı gidiyoruz bilmiyorum. Slime'lar normal yürüyüşle yakalayamıyorlar. Koşmanıza gerek yok. Yani düz yürürken slime'ların hızı yetmiyor. Ama tekneyi yakalayabilirler mi emin değilim. Bir de tam karşımdan gelirlerse dojlamak zor olur. Şeyi de düşündüm de o kadar ağaç yapmaya uğraşmayalım diye düşündüm sonra. Çünkü kemik tozu üretecek yer yok. Yani direkt bir yol mu yapsam çitlerle diye. Sonra ondan vazgeçtim. Tam şansımıza burası boş diyecektim. Burada da var slime. Ama base'imize getirdik ilkini.
Ulan. <laughs> Tamam, tekneye de yetişemiyorlar herhalde, anlamadım. Gel kral gel. Ne? Heh. Şunlara gerili vurduğunuz zaman direkt ölüyorlar. Tamam. Bunun şeyini de kırmayacağım. Teknesini de kırmayacağım. Başka bir tekne yapacağım. Bu köylü şu anda güvende. <clears throat> Bir tane daha tekne yapıyorum. Bu arada farmımız burada olacak. Direkt köylü farmı burası. Tarlayı daha ekmedim. Patates tarlası yapacağım bunu. Şimdi yatağımı alayım mı? Alayım hadi. Bir tur daha gidelim. Bir köylü daha getirelim. Evet, ikinci köylüyü de getirdim. Yani demir farmını da direkt kurmak adına belki köylü getirilebilir mi diye düşünüyorum ama tarlalarımız falan da tamamlanmamışken bu köylülere götüreyim ben. Yavaş yavaş çoğalırlar. Biz de biraz malzeme biriktiririz diye düşündüğüm için demir farmını hemen yapmayacağım. Köylü farmı kuracağım. Şimdi bu farmı da hemen zaten bitirmedim. Hatta daha hiçbir şey yapmadım. Tarlasını ekmedim. Sadece köylülerini getirdik. Ama dediğim gibi en önemli kısım burasıydı. Şuraları da biraz aydınlatalım da. Buranın tarlası ekilecek. Biraz yün bulmam gerekiyor ya da direkt yatak getirmem gerekiyor. Bakacağız. Yatak ihtiyacını çözdüm. Köye gittim. 9 tane yatak topladım. Nasılsa artık köylümüz var. Oradaki köylülerle pek ihtiyacımız olmaz herhalde. Şöyle demir farmını her ne kadar hemen kurmayacak olsam da demiri de getirmiş olduk. Demir farmı içinde yatak getirmiş oldum. Şöyle tarlalarla biraz uğraşacağım. Patates tarlasını fulllediğim an hemen farmın inşasına geçeceğim. Şimdi evvela bana ne lazım? Biraz kırık taştan duvar yapalım. Şu arayı biraz kıracağım. Bir de tuzak kapısı 4 tane.
Sonra bir şeyden destek alarak. <clears throat> Farmı ne tarafa yapsam acaba ya? Farmı direkt buraya yapabiliriz bu arada. Şimdi şu şekildeydi. Ve bu tarafa doğru gidelim dur. Nereye çıkıyor? Çok güzel. Herhalde. Tamam. Tam boşluğa da çıkıyor. Harikayız. Şuraya bir tane aydınlatma tabii ki. Yani farm zaten kendi alanımın içinde olduğu için çok sıkıntı olmayacaktır. Bir iki patates daha alalım. Bu arada biraz güvenli bölgemi büyütsem iyi olacak. Çitenin arkasında sürekli bir slime var. Farmın içine bir fener atalım. Sonra ne lazım bize? Gübre varili iki tane yapacağım. Birini kendim kullanırım herhalde. Şimdi köylüler bunun üstüne çıkmasın diye. Bunun üstüne çıkıp tarlayı bozmasın diye şöyle bir şey yapıyorum. İyice aydınlattım. Bunları yavaş yavaş götüreyim. İçeride beklesinler. Şimdi biz farmımıza dönelim.
Buradan geçiyoruz, güzel. Tamam, şu anda tam hazır değil de şu tarlayı bitireyim. Sonra içeriği kapat. İçeriye girmeyeceğim zaman hallederiz kalanını. Kemik tozu da yapmak istemiyorum ama bakacağız. Evet, farmı bitirelim şurada. Ben güvenlik duvarında video arasında şu tarafa doğru çekeceğim. Gece çok rahatsız ediyor canavarlar. Bu duvarın yanına bir güvenlik duvarı inşa edelim. Yoksa rahat rahat gezdirmeyecekler bizi. Tamam, farmı bıraktık. Farm çalışır kendi kendine. Biz de şuradan göreceğiz. Bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.